Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle tüm istekleriniz gerçek olur niyetiyle falımıza, gerçek olsun niyetiyle falımıza başlıyoruz. Şimdi burada kırk ayağa da benziyor. Kırk ayak değil mi? Doğru söyledim. Kuyruğa doğru baktığınızda akrebe de benziyor. Yalnız kuyrukta iki kişi var. Bu demek oluyor ki akrebin zarar vermek istediği, yani akrep ya da kırk ayak diyebilirim, ikisinin karışımı bir düşmanınız var. Bu düşman yarı hane içinde yarı hane dışında, yani hem haneden hem haneden değil. Yani aile bağı olan, kan bağı olmayan ama aile bağı olan biri olabilir arkadaşlar. Bu çünkü bedeni hane dışında, kafa hane içinde. O yüzden kan bağınız olmayan ama aile bağı olan bir insan size düşman, açık açık bunu söyleyebilirim. Ve iki kişiye düşman. İki kişiye düşman olarak gözüküyor. Çok dikkat edin. Büyük bir düşmanınız, sizinle devamlı uğraşan bir düşmanınız var ve sürekli haneye girip çıkan bir insan. Çok dikkatli olun. Düşmanlık yapıyor olabilir, yapacak olabilir. Bir kötülüğü dokunmuş ya da dokunacak olabilir. Her halükarda çok çok dikkat edin arkadaşlar. Sinsilikle de yaklaşabilirler, kendilerini belli de edebilirler, saklayabilirler. Ama şunu söyleyeyim ki hanenize size düşman biri var ve bu aile bağı olan ama kan bağı olmayan biri büyük ihtimalle haberleştiğiniz, görüştüğünüz, sık sık eve girip çıkan biri diyebilirim. Çok dikkat edin. Yani bayağı büyük bir düşman olarak çıkmış. Bu konuda bu düşmanınıza karşı nasıl korunacağınıza dair size tavsiye vermek isterim. Alırsanız tabii ki arkadaşlar. Bolca dua okuyun ve hiç kimseye güvenmeyin. Ama tabii ki bu güvensizliği bir paranoyaya ya da bir takıntı haline getirmeyin diye tavsiyede bulunabilirim. Yalnızca dua okuyun ve evinize girip çıkan insanlara dikkat edin. Şüphelendiğiniz biri varsa da gelip gittikten sonra daha tedbirli olursanız, geldiğinde tedbirli olursanız tabii ki sizin için daha iyi olur. Yalnız tedbir her zaman çok iyidir. Tedbirli olmakta fayda var diyorum. Tedbiri elden bırakmayın arkadaşlar. Çünkü düşmanın ne yapacağı, küfür edecektim kusura bakmayın, <laughs> yuttum. <laughs> Çok affedersiniz. Yani ne yapacakları belli olmuyor. O yüzden tedbiri elden bırakmayın diye tavsiyede bulunabilirim. Bolca dua okuyun arkadaşlar. Evinizde dua okutun, bolca dua okuyun. Duasız gününüzü geçirmeyin.